Açık.
Hadi.
Açık açık. Sus yeter.
Şimdi Psybeam öğrenmek istiyor. Değiştirecek misin? Scratch yerine koy ki. Ve ben Braixen'i şey olarak, Pokemon olarak Braixen'dansa Delphox ve Fennekin'i daha çok seviyorum. Ama üçü arasında en sevdiğim Fennekin. Braixen'i o kadar sevmiyorum. Evet, sonra kendimi ona kullandım. Pişman mıyım? Pişmanım. <laughs> Değil mi Kadir?
Evet Batuhan Bey. Bekleniyorsunuz.
Neye bekleniyoruz reis?
Craggy Pass'e.
Peki. Dur ben Pokemon'larımı iyileştireyim de.
En sonki bölümde bir de buraya gelmemizi söylendi ki Batuhan biraz buralara gelmişti. Ee, ben de girişimi yapayım. Ha bu arada e, bir paramıza bakayım ben de. Ona hiç bakmıyoruz. En sevmediğim şey biraz blind oynamak. Bir dakika. Bunu diyorum. Ben hiç para harcamadığımı düşünürsek. Oğlum benim maaşlar yok.
Nasıl yok?
üç bin lira diyor hacı.
Senin maaş yapmadın mı? <laughs> Git başkana şikayet et lan, benim maaşı verme.
Abi üç bin lira ne yapacağız? Binayı nasıl inşa edeceğim ben?
Binayı dedim ya oğlum, inşa etmesi öyle kolay.
E dayı sen yedi bin liram vardı ya. Oo.
Ben şeyi sattım dedim ya oğlum, elime geçeni sattım dedim ya.
Ya bedavaya gym lideri alıyoruz abi. üç bin lira ne ya?
üç bin lira değil, dolar. <laughs>
Ya neyse ne. Gel şu tamam şuraya ya. Reval, repel alsak mı ki ama biraz?
Aa dur, benim şuradaki adamla şey yapmam lazım. Ben flashing'i alayım da bir.
Ya ya.
Onu da burada unutmayak.
Artık alabiliyor muyuz?
Evet. Pokemon'umu geri istiyorum. iki yüze mal. iki yüz senin kurban olsun. on bir binim var.
Tam para yaptı ya. Neyse. Buraları ben de keşfedeyim artık yavaştan. Onları yeneyim. Sıra işimize gelir.
Atıyorum. Phoenix'im on beş level. Bunu da evrimleştirelim hazır Phoenix'i de.
Evet.
Yakında ihtiyacımız olacak çünkü dediğim gibi G M Rank ikiden itibaren bizden üç Pokemon isteyecek. Ve bağışımızı da yapalım.
İhtiyacı olanlara potion bağışlıyorum. Pokemon severiz biz. Ve hala repelimiz yok. <laughs>
Bu ne lan?
Benim şeyin evrimleşmiş hali. Onix'in.
Allah Allah.
Ama Onix tradeleyerek evrimleşmiyordu muydu? Burada farklı mı evrimleşiyor? İzninizle ben bu arkadaşla bir tane Pokemon yapacağım. Çünkü eğer Onix evrimleşmiyorsa bunu almam lazım. Değil mi kardeşim?
Bu arasını sen bilirsin.
Bir tane daha ondan sonra gidelim. Bunun da.
Batuhan bunlar dediğim gibi başta yendi. Artık yavaş yavaş. Evet, bu da evrimleşecek. Güzel. Çok da Batuhan gerisinde değilim ya.
Ve Pokemon'lar on yedi level kanka.
Tamam, benim geride on beş. Sıkıntı yok bence.
Ama oradaki eğitmenler iyi X P veriyor, yalan yok. Ben oradaki bütün eğitmenleri yenmedim. İki tanesini ne yendim?
Hı hı.
Gerçekten de güzel X P veriyorlardı. En azından diğeri o kadar şey değil de yani.
İstediğin kadar tekrar at.
Bir, benim bir ara...
Evet, bu potion'u gidip bağışlayayım madem.
Hayır, bir kere şey yaptı. Bir kere üç kere üst üste paralyze oldu.
Şimdi burada bir yerde Rare Candy var dedi Batuhan.
Kadir üç kere üst üste paralyze oldu.
Ha, Timburr.
Dört kere.
Valla videoda hiç şey kayıtlanıyor yani, sıkıntı yok, bakarız.
Kadir
Ben buraya odaklanmıştım da.
dört kere üst üste paralyze yedim, saldıramadım.
Timburr'u yenersem bayağı iyi olacak da. Volka çok bastı.
Bir tane daha atacağım ben ya bu topu.
Bir vurursa öldük dedim.
Yürümüş bu arkadaş. Ne olur ne olmaz bir dursun.
Ölür müyüm ya? Ölürüm. Dur, Pokemon'u değiştirelim.
Senin ismin bundan sonra Volkan Konak. <laughs>
Merhaba ben Volkan Konak.
Ya dur da şu espri yapma ya.
Bu Volkan Konak muhabbetini bilmeyenler önce. <laughs>
Aynen, önceki videolarda kesin editini yapmış olmamız lazım da.
Ay kim o? O kim? Tanımıyorum. <laughs>
Ben de tanımıyorum da yani olduysa.
Öyle, duydum bir yerden bir şeyler mi?
Oğlum Timbur'dan kaçarsın bu arada.
Ama bir güzel var.
dört yüz de koymazsın bu arada abi. Hayvanlık.
Ha? <laughs>
Oğlum iki yüz lira değil midir Epel ya?
iki yüzdü. Ama alacağız artık, yapacak bir şey yok.
Maaşlar da zaten üç bin lira, üç bin dolar neyse, poke dolar işte.
Ha dedim oğlum, bizim maaş o kadar yüksek değil.
O zaman kaçak iş yapacağız abi, böyle olmaz. Ondan sonra
Kaçak iş değildir o. Ek iştir, kaçak değildir diye.
evet. Ben o zaman Rare Candy'yi satacağım abi. Adam var ya tüm hayatını şu adamlara bağışladı. Buna rağmen ben önde bitirdim hikayeyi yani. Önde götürdüm. Çok değişik.
Demek ki neymiş? Her zaman iyilik size iyilik olarak dönmüyormuş. <laughs>
Artık savaşacak.
Ha, sen buradasın gel. Her, herkes dönmüş olamam. Hayır diye. Değil mi Kadir?
Ulan Batuhan ya.
Herkes olmaz. Birileri hayatta kalmış olmalı.
Adam yarın çıkardı da. Bu arada yani gerçekten develer bir tık.
Bu arada ben niye bu kadar kasıldım diye soran olursa Kadir edit yapıyordu. Ben sıkıldım. <laughs>
Yani oradan başladı zaten hikayemiz.
İşte bizi bir kalbimiz.
Vulkan'la devam edelim.
Gel hocam gel.
Umarım seviye atlayarak evrimleşiyordur.
Kezban kezban kezban.
Amin.
Baba kural kural.
Normal on ikiden farklı evrimleşiyor.
Volkro.
Süper olur.
Sen bana şimdi çarpı iki vurabileceğini zannediyorsun. Ama bende gizli bir silah var. Bu arada sonuç bu atamazsın bana yani. Öyle bir imkan yok.
Ne aşkmış oğlum, bırak bu işleri. Aşk yalan ne? <laughs> Aşık oldu, vurmuyor. Kadir aşık oldu, vurmuyor.
Abi ya hızlıyım ya da hızlı değilim. Hadi.
Kadir vurmuyor, Pokemon ölecek. Ah! Aşk insanı kör eder derler de Pokemon geçerli olmaz.
Bunu bir yapamadık ya. Ve durdu benimki de.
Aha! İlk evrimleşiyor.
Benimki de evlenecek, bekle. Neyse sen evleniştir.
Evrimleşti.
Evet.
Flame Charge öğrenmek istiyor ama yeterli hamle. Tabii ki de Growl yerine öğreteceğiz.
Ve bir evrim de bizden.
Evet.
Evet, Bodyguard evrimleşiyor. Bir bakalım.
Bu videoda tam üç tane evrim gördünüz.
Kadir'in edit işi artacak. <laughs>
Abi adam reddettiği şeye bak ya.
Ne kardeşim, ben arkadaşlarımı önemseyen bir insanım. <laughs>
Hmm, okey.
Hiç inanmadın değil mi?
O sırada ben edit yaparken yatan Batuhan. Kaydı var.
<laughs> Kaydı diye var lan, dur ben facecam açmamıştım diye.
Hepsi kayıtlarda var. Atacak yerim. Aç göster.
<laughs> Çıkar gösterdi.
Hadi görüşürüz Timber Efendi. Bu arada Pokemon'u değiştirelim.
Şimdi benim bana doğru almam lazım çünkü diğerlerine
Bu Chinchou ne zaman evrimleşiyor ya? Chinchou'yu hiç kullanmadım da.
Bu araba kime çıkıyor?
Çünkü su taşıyla mı evrimleşiyor? Baksana bana.
Öyle deme de yani kadın alayım. Zaten şurada daha zor para kazandım. yirmi yedide. Yani artık bir evrimi de sonra göreceksiniz ama bu kötü bir şey. Acaba yeter mi ya? Sen o mağaraya da girdin ya. Ne diyorsun? Bilemedim ki.
Oo, ben şu şeyi bir yeneyim de ondan sonra bir şey olmayacak.
Gerçi ben biraz da yukarıya bakabilirim de.
Electrike. O kadar on altı seviye olmuşsun. Electrike'a da kaybetmezsin. Değil mi? on iki seviye. Değil Papa. Ben neden bilmiyorum. Pokemon'ları da hızlı kaçıyorum. Daha çok da para top. Reputation için bağış da yapıyorum. Ama nasıl oluyorsa Kadir'in Reputation'ı daha yüksek oluyor. Başlarım. <laughs>
Adam mağarayı sömürdü bu arada ya.
Ne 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 ne.
Tamam ben de mağaranın önündeyim. Senle de savaşalım, gel gel gel. E yeni bir gym lideri mi?
Kadir'in laveti yokken ben mağaranın arasını ağlattığım için <laughs>
Adam çarkıl buldu. Abo bitti tamam işte. Bu arada adam repel de aldı. Mükemmel.
şuradaki kısımlara bakacağım, belki bir şey olabilir. Yok.
Ula bebe.
Şu şekilde çıkarsam yok.
Ula abi.
Döneceksin biliyordum. Ha ha ha. Ben niye dodge'luyorum ki? Ben bunlarla sana <laughs>
Oğlum o kadar bundan beş yüz altmış lira para aldım ya. İyi mi biraz daha param? İyi biraz daha iyi. Şükür. Kavuşturana. Gel reis.
ee, bu arada ara, ara farkında ben size şöyle açıklayayım. Ben elime geçen itemi <laughs>
Yine geldi Chinchou ya.
Hadi savaşalım G M lideri. Hadi savaşalım bunu. <laughs>
Abi ben neden elektrobal yaptım ya, dur.
Alevia'ya karşı Volkan. Bahisleri alalım. <laughs>
Ben Volkan'a yatırıyorum. iki binlik.
Alevia yüzünden atağa düşen Volkan.
Hadi oğlum. Şu an kilitlendik abi.
Flamethrower'la alacak mı? Yok, bir anda kritik atıyor Volkan.
Hayır.
Kelime aç.
İşte bu.
<laughs>
on bin geldi. Bahise kapandı.
Ne?
Sonra bize içeri atıyorlar değil mi?
Bahisleri kapat.
Ne oluyor lan burada? Bahis mi oynuyoruz oğlum? Peki hayatında kumar oynamamış o çocuklar.
Pokemon oyununda bahis yasak bilmeyenler için.
Abi neyin muhabbetleri geçti buralarda, hiç kusura bakmayın. Yani ya çoğunu sileriz.
Sen de falan bir yani.
Ya bu Whopper da geç evrimleşecek. Benim takım biraz geç evrimleşecek dostlar maalesef ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kadir videoyu editleyene kadar görmeyecek. Ben rahat.
Ne oldu lan?
Bir önemli bir şey değil.
Ya bak dayı bakarım o videoya ya.
<laughs> Önemli bir şey. Bunu Volkan!
Lan Batuhan.
Twelve seconds.
Bu sefer oynamadım. Bu sefer oynamadım.
<laughs> Adam direkt yatırdı. Söyle oldu, söyle oldu.
Buralar kesin koyacağım bak bu arada.
Ben yatırmadım paramı, ben rahatım. <laughs>
<laughs> Hiç kafayı yiyeyim ya.
Yatıranlar kaybetti, yapacak bir şey. <laughs>
Ben aldım gidiyorum abi yeter. Ben burada başka bir şey yok. Ben de mağaraya giriyorum halde.
Sen başka mağaraya girdin ya.
Hayır hayır aynı ya.
Yok kanka bak. Şimdi hangi mağaradan çıktığıma bak benim. Kadir.
Ne?
Ben şu mağaradan çıktım. Sen şu mağaraya girdin.
Bu arada yirmi level yapacağız da Confuse Ray mı? Neyin yeni öğretirim ki? Öğreteyim mi sence ya?
Ee, yok bu arada ben de geri dönüp şey yapacağım arkadaşlar.
Öğretmiyorum ya. Yeri yok.
Hem Repair'im bitti. Hem Repair'im bitti hem Pokemon'larımın canı kalmadı. Pokemon'larımın canı var da kasmak istediklerimin yok. Ayrıca elimdeki itemleri satmam lazım.
Batuhan bayağı bir şey etti ya. Bakalım. Yine bir miyiz? on altıya on altı. Powder Snow işe yaramaz. Balverimle işim bitsin. Çok güzel efekti varmış.
Wrestling'e karşı değiştirecek misin? Değiştirmeyeceğim lan, topla gelsin. Sen
Oo, kaçış yok diyor. Gel bakalım. Bu arada Batuhan'ın Pokemon'lar sekiz, benimkiler on beş.
kim kimden kaç?
Ben demek ki bayağı büyük bir yere kayıştım.
Ben, ben on sekiz level'a geçiyorum değil mi abi? <laughs>
on sekize geçmişsin abi, iyi. Bu arada Scald'ın etkisini görüyorsunuz. Yani
Bu arada arkadaşlar Ninetales'ı bırak falan diyen olursa yorumlar keserim. <laughs>
yok, öyle bir şey demem sayalım bence.
Unutmayın. Bence de öyle sayalım. Çünkü starter Pokemon bırakılmaz. Bırakanın <laughs>
Ya işte ben o yüzden Nuzlocke oynamıyorum ya. O başlangıç Pokemon'u öldü bırakayım. Böyle bir saçmalık var mı ya?
ne olursa olsun ben hiçbir Pokemon oyununda başlangıç Pokemon'umu bırak.
Bak bu da bir şeyler yaptı. Gadget beni öldüremez. Kaçırmasaydın. Ölme ihtimalimiz var.
Kadir ben ne ara şeyi sildim? Peki.
Ha?
Ben ne ara Phoenix'te uçan tip saldırıyı sildim?
Çizdin mi ki?
Silmişim. Videolardan bakalım ona bir ara edit.
Edit yaparken çok şeye bakacağız da. Al.
Önemli bir şey yapmadım ben. Bir şeye bakmadım.
yedi yüz yirmi lira. Burada para var ha. Buraya tekrar geleceğim. Şimdi bu Pokemon'ları iyileştirmem lazım. Bu arada sürekli Pokemon iyileştirmeye gittiğim için büyük ihtimal kesik kesik olabilir. Sıkıntı yok bence. Bu da on yedi level olsun.
Ben de Pokemon iyileştirmeye geldim. Hala yok.
Ya biraz kasım tadında bazılarını gösteririz. Çünkü trenerler önemli. Yani çünkü bir anda on yediye atlamış da olmayalım. Muhabbetler de güzel oldu. Ee, bugün güzel bir edit yapacağım ya yine. Keyif alacağım bu sefer eminim.
Evet. Bay, Bay Kadir'in kazandığını bir göster. Yoksa inanmam.
Abi zaten o muhabbeti açmazsak olmayacak gibi de. Ya ama şakasına yapıyoruz bu arada yani yine yorumlarda yazarım.
Ben
Buradaki her şey şakasına yani, yoksa biz abaza değiliz, sapık değiliz.
gerçekten Kadir'den para alır mıyım?
Düşündün mü sakın?
Ne alakası var kardeşim? Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Yani sakın dedim zaten. Sakın.
Abuk, abuk sabuk konuşmayın ya.
Dediğim gibi yani bu geçme sahneleri rehberim olmadığı için buraları hızlandırırız herhalde de. Bu güzel muhabbetlere koyduk mu yeter ya. Kaç dakika oldu videomuz? yirmi bir.
Bayağı oldu ya.
yirmi bir yeter bugünlük de. Kapatalım.
Ben öyle bir gemin önünde bir kaydedeyim oyunumu.
Sen kaydet. Hatta ben oraya geleyim. Bugünlük de yeter zaten. Hadi görüşmek üzere.